e, modelini arkadaşlar hızlı bir şekilde ne yaptı? Oluşturdu. Şu da böyle hoşunuza gitmeyen bir uyarı olabilir arkadaşlar. Onu da şöyle şuradan silebilirsiniz. Hata varmış gibi görmekten ziyade. Şuradan bakarsanız arkadaşlar zaten connection string'inizi burada oluşturmuş oluyorsunuz. Connection string'i alıp hatta şu bilgiyi alayım mesela ben. Şuradan bakarsanız arkadaşlar kendisi bizim için inanılmaz derece birçok işi gerçekleştirmiş görünüyor. D B context yapısı oluşmuş durumda arkadaşlar. Ya biz buraya hiç girmeyeceğiz zaten. Biz bizim işimizi kolaylaştırdı. Teşekkür edeceğiz. Şuradaki connection string verisini alacağız arkadaşlar. Şu veri bizim için önemli. Şimdi bu veri bizim için niçin önemli arkadaşlar? Bu veri bizim için şu sebeple önemli. Ben bir connection string ekleyeceğim şuraya. Connection string ekleyeceğim. Bunu nereye ekliyorum arkadaşlar? Bu connection string'imi şuraya ekliyorum. App settings nokta json dosyasına ekliyorum arkadaşlar. Geliyorum şuraya, diyorum ki connection strings. Hızlı bir şekilde zaten bana yardımcı oluyor kendileri. Burada bu bir map yapısı arkadaşlar. Map yapısında biliyorsunuz iki tane olayımız var. Bir böyle iki nokta üst üste benim connection string'im. Bu. Ve bunun ismini de diyorum ki default connection diyorum ben genelde buraya arkadaşlar. Başlangıç connection'ı. Eğer birden fazla veri tabanına bağlanacaksam burada isimler vererek birbirinden ayıracağım arkadaşlar. Mesela diyeceğim ki işte bunun ne diyeyim başka bir yapısı var. İşte buraya da diyeceğim ki işte e, E N connection. İşte diyelim ki dil desteği vereceğim. Dil desteğine göre farklı bir veri tabanı kullanacağım. Ya da işte iki tane veri tabanı bir arada kullanacağım. Onu da ne yapıyorum arkadaşlar? Buraya virgül koyarak tekrar oluşturuyorum. Yani e, iki sistem bir arada rahatlıkla çalışabiliyor. Yani iki server bir arada çalıştırabiliyorum. Bu benim ana connection string'im arkadaşlar. O yüzden bunu yazdım. Kaydettim.
Ve D B Context'teki e, ayarlarımı arkadaşlar gerçekleştirdikten sonra app settings nokta json'daki e, ayarlamamı da gerçekleştirdim. Server localhost dedim, user, user I D S A dedim, password pass dedim, database e-ticaret D B dedim. Bunlar benim şuradaki sunucuya ulaşırken kullanmış olduğum bilgiler arkadaşlar. Hatırlarsanız e, eğer e, authenticate aktiviteniz yoksa Authenticate'i de açabilirsiniz. Onunla ilgili bir videoyu da arkadaşlar e, yine paylaştım. E, benim YouTube kanalımda arkadaşlar e, S A kullanıcısını, yani sistem admin kullanıcısı eğer pasifse onu aktive edip e, S Q L e, Authentication aktivitesini de arkadaşlar gerçekleştirebileceğiniz basit bir video attım. Oradan bakabilirsiniz, oradan inceleyebilirsiniz. Bu işlemi gerçekleştirdim arkadaşlar. Geldim bir sonraki aşama. Bunlar işin ilk e, sıkıntılı aşamaları. Ondan sonra zaten işimiz kolaylaşacak arkadaşlar. Şu an yapılandırma gerçekleştiriyoruz. Biraz e, dediğim artık belki zorlanabilirsiniz. İlk kez karşılaştığınız kavramlar olduğu için bunlar ama iş normale bindikten sonra bunu bütün projelerinizde kullanacağınız için basit bir aktivite. Ne yaptım? Paketlerimi kurdum. Paketlerimi kurduktan sonra e, D B Context Scaffold'unu oluşturdum. D B Context Scaffold'unu oluşturduktan sonra sistem bana belirttiğim yere arkadaşlar bütün e, table yapılarıma ait bir e, birer C S dosyası oluşturdu. Birer e, model yapısı oluşturdu arkadaşlar. Şimdi bu modeller de oluştuktan sonra şurada da e-ticaret D B context nokta C S dosyam var. Ben burayla bağlanacağım zaten her şeye. Bu işlemi de gerçekleştirdikten sonra işim son derece rahatlıyor, son derece basitleşiyor arkadaşlar. Hemen dilerseniz startup nokta C S'e gidip yapılandırmayı tamamlayalım arkadaşlar. Startup nokta C S'e gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu bir servis olduğu için hemen şurada servis bölümüne arkadaşlar yazıyorsunuz. Services nokta add D B context diyorsunuz arkadaşlar. Bu D B context türünü yazıyorsunuz. Türü bizim şuradaki D B context'imiz arkadaşlar. Neymiş? E-ticaret D B context'miş arkadaşlar.
E-ticaret D B context. Bu e-ticaret D B context arkadaşlar. Hemen bu arkadaşı şu an tanımadığı için ne yapacağım arkadaşlar? Şurayı, şuranın yolunu göstereceğim. Şuraya tıkladıktan sonra şuradan using e, e-ticaret models entities e, deyip hızlı bir şekilde arkadaşlar yolu gösterebilirim. Şu an yolum tamam. Yolum tamam olduğu için hemen şurada işlemleri gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Buradan sonra bir de noktalı virgül koyup kodu tamamlamam gerekiyor. Evet, şu an options'ı yazıyorum arkadaşlar. Options action değil de options yazarsak yeterli zaten. Options nokta use S Q L Server diyorum arkadaşlar. Hatırlarsanız öyle bir komutumuz vardı. Hemen buradan da bu arkadaşı tanımadığı için bu arkadaşı hemen ekleyelim. Use S Q L Server'ımızda ekledik arkadaşlar. Şimdi burada diyoruz ki configuration nokta get connection string diyoruz arkadaşlar. Bu connection string'im ne arkadaşlar? Benim az önce oluşturmuş olduğum default connection ismindeki yapı. Onu yazıyorum hemen. Diyorum ki default connection. Burada hata yapmayayım da patlamasın program. Şuradaki ismi kullandım arkadaşlar. Map yapısının içerisindeki böyle bir değer var. Geldim bunu buraya yazdım. Ve bu şekilde startup nokta C S'teki işimi de tamamlamış oldum arkadaşlar. Şu an e, benim artık projem e, veri tabanına bağlanabiliyor. E, bir sonraki aşamada da bu veri tabanından veriyi nasıl çekecek ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım bir sıkıntım var mı yok mu? Projem çalışabiliyor mu? dot net run herhangi bir aksaklık var mı? Çünkü patlar normalde. Eğer hata alırsam bir yerde bir hata yapmışımdır demektir. Şu an herhangi bir yerde bir hata yapmadıysam arkadaşlar, projem çalışmaya başlarsa e, işime devam edeceğim. Çalışmalara devam edip evet, şu an hiçbir sıkıntım yok arkadaşlar. Gitti uygulama arka planda aslında şu arayla şu arkadaşlar ne yaptı arkadaşlar? Bağlantı kurdu. Burayla şu an işim yok.